Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Bugün 7 Nisan 2013 Pazar. Kızımla alışverişe gidiyoruz.
Çoktan unuturdum
Bütün ağaçlar yapraklandı.
ben seni çoktan.
Kirazlar da yeni yapraklanıyor. Babacığım el sallar mısın? Tamam.
Ama harika şey yapıyor ha.
Evet. Bugün 19 Nisan 2013. Komşularımızla çiğ köfte yiyeceğiz. Onlara çok güzel böyle çok harika, çok tatlı bir çiğ köfte yapıyorum. Çiğ köftemiz olmak üzere. Kameramız çok az. Tamam. Kameramız çeken Kemal Türk. Herkese selamlar. Herkesi çok seviyoruz. Herkesi çiğ köfte yemeye bekliyoruz.
Çiğ köfte yaz çıkıyor.
Evet. Onda Hasan abinin kızının kınasıydı. Şimdi 19 Nisan hacam mı? 5 günden beri aralıksız yağmur yağıyor.
19 Nisan.
Bizler de tapu işleriyle uğraşıyoruz. Hacı abim tabii tapu işleriyle uğraşmıyor.
İnşallah
Çarşıya gezmeye gidiyor.
burada yaşar geleceğiz.
Bir de tapunun müdürüyle kavga etmiş.
Öyle mi?
İşlerimi yapmıyorsun diye bozuk atmış.
Zor işimiz ya.
Abdurrahman hocam, sizler de hoş geldiniz. Haliniz vaktiniz yerinde inşallah.
İyi olmuş.